Hey, handsome. Let's go.
Ay. Şimdi yine vizit, vizit var. Nemrut Dağı'nı vizit edeceğiz. Tabii o kadar yüksekte bir yer ki. So we can turn now. O kadar yüksekte bir yer ki. Sabah altı git git bitmiyor. Hava eksi iki derecede. Bir koşturuyoruz biz struggling. Yani o kadar o kadar egolu bir adam ki en yüksek tepeye inşa etmiş kendisini. Bakalım bu tarihi şeyi tükendi. Tükendi. Merhaba. Hoş bulduk.
Batıya geçtiniz mi?
Ee, yok daha henüz buradayız da orada.
Buradan batıya geçerseniz orada da daha rahat edersiniz.
Öyle mi? Tamam.
Sizden ricam, kameralar var. Halatları geçmeyin yeter.
Tamamdır. Hiç sorun yok. Biz kurala uygun şey yapacağız. Ha. Uh, hi. We are in the
Nemrut Mountain.
yeah Nemrut Tower
<laughs> Tower.
Mountain. Whatever we call, I don't know. Just the one thing that I know. It's very cold here. It's freeze. See? The tones and the, there's behind of the snow. Uh, actually, anyway, I would say speak up in Turkish. O kadar soğuk ki eksi üç derecelerde. Yani gerçekten buna değdi mi? Gerçekten değdi. Çünkü tarihi bir an yaşıyoruz şu anda. O kadar tarihi bir an yaşanıyor ki. Yani bakın bütün heykeller burada. <laughs> İşte bedenler orada kalmış. Buraya devrilmiş kafası falan. Yani bir tarih kokusu var burada. Onu hissediyorsun. Yani yürürken falan böyle aşağıdan başlıyor paçadan yukarıya doğru o tarihi hissediyorsun. O geçiyor. Duygu geçiyor yani. Onu demek istiyorum.
Here's that rap man.
No. I'm the Greek.
The Greek.
Yeah.
Hmm.
So cold. Nearly zero degree. Uh, we came to visit the Nemrut. He was a one punisher kingdom once upon a time ago. And we come to visit that, share the moment with the
Gods.
with the Greek gods. I wonder the head is here and the body is there.
Hmm.
So which body is which? Which is the muscle one?
Tamam.